Hatay'ın Payas ilçesindeki kooperatif bünyesinde bir araya gelen depremzede kadınlar emek vererek kurdukları atölyede ilk halıyı bitirmenin heyecanını yaşadılar. Asrın felaketinde ağır hasar alan Hatay'da üreterek hayata tutunmaya çalışan kadınlar mücadelelerine devam ediyorlar. Payas ilçesinde asrın felaketinden kısa bir süre önce bir araya gelen kadınlar kooperatif çatısı altında birlik olmuştu. Deprem sonrası aile ekonomisine destek olarak üretmek isteyen kadın kooperatifi halı dokuma atölyesi açtı. Kadınlara hem stres atma hem de kazanç kapısı olan atölyede sekiz halı dokuma tezgahı bulunurken bu tezgahlarda on altı kadın ilmik ilmik kazanç elde edebilecek. Kadınlar tarafından sabırla ilmik ilmik dokunan ilk halı da tamamlanarak satışa hazır hale geldi. Payas Emekçi Kadınlar Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Aysel Erdem şöyle konuştu.
altı Şubat depreminde e, kooperatifimiz üç aylıktı daha. E, depremden sonra tamamen bitti diye düşündük. Ama KEDEV'in bize ulaşmasıyla her şey yeniden canlandı. E, Evin For Youth, e, Kapsayıcı Büyüme Derneği, J T I Türkiye ve KEDEV olarak bize destek verip bizi ayağa kaldırdılar. Burada sekiz tane kilim tezgahımız var. Her tezgahta iki arkadaşımız çalışmakta. Saf yün ve kök boyasıyla çalışıyoruz biz şu anda. İplerimiz o şekilde. Kilimin çıkma fikri, biz zaten e, Hatay'ın e, kırsal kesiminde oturduğumuz için, yani e, kırsalda, kırsalda olduğumuz için e, kadınlara destek olmak istedik. E, hani kadınlarımız evde oturmasınlar, e, gelsinler, bir şeyler üretsinler ve bu üretimi kazanca çevirsinler. Bunun için uğraştık biz ve başarıya da ulaştık. Güçlü kadın figürünü üretmemizin sebebi o oldu. Biz güçlüyüz, biz kadınız, her şeyin üstesinden geliriz anlamında yaptık. Güçlü kadın, güçlü Türkiye.